Şu beynine taksitle oksijen giden bazı Fenerbahçeli ve Beşiktaşlı taraftarlara sesleniyorum. Videolarıma yapılan iki yorumdan biri şu arkadaşlar. Türk hakemleri olmadan Galatasaray Avrupa'da başarılı olamıyor. Getirin oradan Türk hakemi, getirin Mehmet Büyükekşi'yi. Ya ebe futbol cahilleri, ebe futbol bilgisi yoksunları.
iki bin yılında UEFA Kupası'nı aldığımız zaman Türk hakemleri mi vardı? iki bin birde UEFA Süper Kupayı aldığımız zaman Türk hakemleri mi vardı? iki bin on üçte çeyrek finale kadar gittiğimizde Türk hakemleri mi vardı? İki sene üst üste gruplardan çıktığımızda Türk hakemleri mi vardı? Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? Söylediğinize siz bile inanmıyorsunuz. Komik oluyorsunuz, itici oluyorsunuz artık. Bir kendinize gelin ya. Biraz şu futbolu kaliteli hale getirin ya. Biraz yorumlarınızı kaliteli yapın.
on yıldır şampiyon olamamanızın sebebi Türk hakemleri diyelim. on altı yıldır Şampiyonlar Ligi'ne gidememe sebebiniz yine Türk hakemleri mi? Komik oluyorsunuz arkadaşlar. Yeter ya. Yeter ya. Yok FETÖ saray, yok bilmem şu saray, yok şike saray. Arkadaşlar uyutuluyorsunuz. Bak farkında değilsiniz. Uyutuluyorsunuz. Yaşadığınız her mağlubiyete öyle bahaneler üretiyor ki sizin yönetimleriniz. Sizi ayakta uyutuyorlar. Uyanın. Bak bir Galatasaraylı olarak uyanmanızı istemem ama bir dost olarak söylüyorum bunu size. Uyanın. Uyanın. Uyanmazsanız bu on yıllık şampiyonluk hasretiniz on beşe çıkar. on altı Şampiyonlar Ligi yirmi altıya çıkar. Kendinize gelin. Futbol konuşun. Mantıklı düşünün. Zeki düşünün. Başarıya ulaşırsınız. Ama nerede, kime anlatıyoruz? Boş.